4 yıl boyunca her gün geliyordum burada bayatlamış poğaça, simitlerle elime geçen bütün parayı son kuruşuna kadar malzeme aldım. Adana İnönü Caddesi'nde. Bugün devletin savcısı, devletin polisi benim de infazımı vermişler. Bunlar büyük bir organize suç örgütü. Dümbüklerle, pezemeklerle, örgütlerle ne işi var? Benim özel evraklarımı, kayıtlarımı, o kayıtlardan bir tanesi var ya, tek bir tanesi sosyal medyaya düşsün, bütün Türkiye'yi hedefe alırlar. Ve büyük bir zulüm yaptınız. Öyle bir zulüm yaptınız ki tarih boyunca lanetle anılacak bu kişiler. Koskoca ülkede düşünsene, 4 yıl boyunca bu devlete, bu millete bir şey olmasın diye biriktirdiğim malzemeyi bu devleti, bu milleti yok etmek için devletin birimine sızmış suculuk, buculuk adı altında ucuz, değersiz 3 kuruş için koskoca bir ülkenin namusunu, şerefini aşağılıyorlar. Ve devletin parasında şerefli olarak görünüyorlar. Yarın her taraftan ölüm gelince bunların da icabına bakacaksınız. Malzemeyi yağmalayanların da icabına bakarsınız ama hiçbir işe yaramaz. Allah rızası için yaptığımız yerlere sahip çıksanız Cenab-ı Allah'ın size öyle bir güç verir, öyle bir güç verirdi ki dünyada size kimsenin gücü, yani size kimsenin gücü yetmezdi. Çünkü iman cevheriyle buluşuyorsunuz. Çünkü oradaki bütün sahiplendiğiniz yer bütün insanlık adına hizmet ediyor. Bize de dünyanın gücü yetmez, dünyaya kafa tutardık. Bütün dünya yönetimi de bu ülkenin halinde olur. Bilerek bu halka zulüm yaptırıyorlar, rahmeti kesiyorlar. Sonunda iyisi de kötüsü de hepiniz araya gideceksiniz. 4 yıl dile kolay. Bu senaryonun sonu çok ağır ve acı. O kadar ağır ve acı ki. Ya düşünsenize, devlet teröristlere benim özel eşyalarımı, o kayıtlar için ben yıllarca cezaevinde yattım. O kayıtları ele geçirebilmek için 4 tane hayali dosya hazırlayıp aynı anda Hatay'daki evimi, iş yerimi, Adana'daki fabrikamı, evimi basıp o kayıtları ele geçirip Adana Adliyesi'nde imha ettiler. O kayıtları sosyal medyadan yaptığım bazı paylaşımlardan kopyası olduğunu öğrenince onu ele geçirmek için. Ya düşünsene, adam kirayı vermiş, hasta. Adam kapının kilidini değiştiriyor. Yukarıdaki malzemeyi yağmalayacak. Terörle mücadele savcılığı, suçüstü savcılığı, TEM şubedeki polis ekipleri hepsi destek veriyor karakola varıncaya kadar. Siz ne yaptınız böyle ya? Siz ne yaptınız? O kayıtlardan bir tanesi var ya, sosyal medyaya düşerse görürsünüz o zaman neler oluyor.